Start Stop Türkiye Mersin Bayi Özot Elektrik HSN Garaj'dan herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü montajını tamamladığımız aracımız 2013 model Toyota Corolla. Şu şekilde tanıtımını yapayım. Start Stop butonumuzu yine kontağımızın yerine koyduk. Bir basmamızda aksesuar bölümümüz açılıyor. Bir daha bastığımızda kontağımız açılıyor. Tekrardan çalıştırmak için frene basıp bir komut gönderdiğimizde aracımız direkt çalışıyor. Frene basmadan kesinlikle istop etme olayı yapmaz. İstop etmek için frene basıyoruz. Tekrardan istop ediyoruz. Anahtarsız giriş çıkış ve uzaktan çalıştırmayı test etmek için kumandalar elimizde. Şu şekilde araçtan uzaklaşıyoruz. Evet, farlarımız yandı. Aracımız kilitledi. Uzaktan çalıştırmayı test etmek için bir komut gönderiyorum. Evet, aracımız çalıştı. Çalıştığına dair uyarı veriyor. Kapıları bir kontrol edelim. Evet, kapılarımız kilitli. Tekrardan istop etmek için aracımıza bir komut daha gönderiyoruz. İstop etti aracımız. Ayrıyeten bagaj uygulaması da yaptık aracımıza. Bagaj açma tuşuna bastığımızda otomatik bagajımız açılıyor. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.